Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalına Kral Şakirlerle birlikte mutlu mutlu hoş geldiniz. Kral Şakirlerimizi dizdik. Bugün ne yapacağız dersiniz? İşte kendi yaptığımız kartlarımızla çekilişler yapacağız. Ve burada gördüğünüz maketlerin arkasında Kral Şakirleri arayacağız. Acaba hangi maketin arkasında hangi Kral Şakir var? Bunları bulabilmek için kart çekilişi yapacağız. Kartlarımızdan hangi Kral Şakir çıkarsa onunla birlikte maketin arkasına bakacağız ve maketin arkasından bakalım hangi karakter çıkacak. Hazırsanız o zaman oyunumuza başlıyoruz. İlk önce şöyle Kral Şakir kartlarımızı alıyoruz arkadaşlar ve bunları arkasını çevirip karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Ve bakalım kartlarımızdan kim çıkacak arkadaşlar? Şöyle aralardan bir tane alıyorum. Bakalım. Şakir çıktı. İnanmıyorum. İlk olarak Şakir'le başlıyoruz o zaman. Şakir'i şuraya koyuyoruz. Ve işte Şakir maketimiz de burada. Arkadaşlar ilk olarak kafemizin önünde hangi Kral Şakir karakteri var onu bulacağız. Şakir'le beraber şöyle kafemize doğru gidiyoruz. Bakalım kafemizin içinden hangi karakter çıkacak? Ve arkadaşlar kafemizi çeviriyoruz. Ve tabii ki Kadriye çıktı. Kadriye'nin canı çok sıkılmış. Kafeye gelmiş bir çay içmek için burada oturuyor arkadaşlar. Şakir'i de şöyle yanına koyalım. Ve bakalım şimdi hangi karakterle Kral Şakir'lerin evinin arkasında kim var ona bakacağız. Şöyle karıştıralım. En altlardan bir tane seçelim. Kadriye çıktı. Bu sefer de Kadriye ile arama yapacağız arkadaşlar. Kadriye'mizi şöyle alalım ve evin önüne doğru onu yürütelim. Ve maketimizi çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan hangi Kral Şakir çıkacak? Remzi çıktı. İlginç. Remzi'nin yanında şu anda Necati yok ve oyun oynamıyor. Eğer öyle olsaydı Kadriye onlara kesin çok kızardı. Şimdi yine bir tane kart belirlemek için şöyle karıştırıyoruz. Bakalım. Canan çıktı arkadaşlar. Bu sefer aramamızı Canan'la birlikte yapacağız. Canan'ı yanımıza alıyoruz ve Kral Şakir'in çalışma odasını şöyle çeviriyoruz. Tabii ki Kral Şakir çıktı arkadaşlar. Acaba yine kafasından ne geçiyor? Hangi muzurluklar peşinde? Öğleden sonra top mu oynayacak? Yoksa annesinin ısrarına dayanamayarak Canan'la birlikte ders mi çalışacak?
Arkadaşlar geriye sadece 3 tane kartımız kaldı. Bakalım onlardan bu sefer hangisi çıkacak? Şöyle en alttakini çeviriyorum. Remzi çıktı arkadaşlar. Bu sefer aramamızı dev olan Remzi ile yapacağız. Ve işte dev Remzi'miz geliyor. Gördüğünüz gibi gayet büyük. Hatta neredeyse elim kadar diyebilirim. Ve Necati'nin odasını çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım arkasından hangi karakter çıkacak? Bu sefer iki tane karakter çıktı arkadaşlar. Hem Mirket hem Necati. Üstelik Mirket Necati'nin yatağın üzerinde oturuyor. Demek ki derin mevzulara dalmışlar. Arkadaşlar geriye sadece iki tane kartımız kaldı. Ben küçük olanı tercih ediyorum. Çeviriyorum. Mirket çıktı. Şimdi Mirket'le birlikte laboratuvarını çevireceğiz. Bakalım içerisinden kim çıkacak? Arkadaşlar laboratuvarı çeviriyoruz. İnanmıyorum, Canan çıktı. Demek ki Mirket amcasına bir soru sormaya geldi ve burada takılıyor. Geriye son bir kartımız kaldı. Peki en büyük kart olduğuna göre o sizce kim olabilir? Hemen çeviriyoruz arkadaşlar. Tabii ki Necati. Dev olan Necati yanımıza alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse elimden bile büyük diyebilirim. Gayet ağır ve başını da çok güzel bir şekilde çevirebiliyor. Şimdi onunla birlikte meyve suyu maketinin yanına gidiyoruz. Sadece çevirmediğimiz maket o kalmıştı. Bakalım onun arkasından hangi karakter çıkacak? Şöyle maketimizi yana çekelim. Ve tabii ki Necati çıktı arkadaşlar. Çok ilginç değil mi? Karttan da Necati çıktı. Maketin arkasından da Necati çıktı. Necati'nin gönlü kalmasın o zaman. Meyve suyu makinemize şöyle paramızı atalım. Ve düğmesine basalım. Bakalım bize hangi meyve suyu gelecek? Arkadaşlar çilekli meyve suyu geldi Necati'ye. Bence gayet mutludur. Hem Kral Şakir maketleriyle hem de blok oyuncaklarla bir oyun oynamaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Mutlu Oyuncaklar kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bu oyuncaklardan çok daha güzelleri sizlerin olsun. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.